Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Beni neden bırakıp terk edip gittiğini. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Hey, yalan olan sevgimiz düşmesin el diline. Yolumuz ayrılsa da dost kalalım seninle. Yalan olan sevgimiz düşmesin el diline. Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili. Hiç kimse dolduramaz kalbindeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili.